Arkadaşlar Emir ne vuruyorsun oğlum? Merhaba arkadaşlar, ben Sonic Ediz, yani abiniz. Bu da Çakal Emir ve ve Emir konuş Emir konuşsana.
Merhaba. <laughs>
Evet arkadaşlar, birazcık utangaçtır. Neyse. Arkadaşlar bugün Survival serisine başladık. Tamam başladık. Her neyse, artık videomuza geçelim. Bu arada sesim cızık çıkıyorsa kusura bakmayın. Ee, çünkü telefonla oynuyorum. Neyse. Emir bak şurada bir tane ejderha korsanları var, tamam mı? Emir'in sesi iyi gelmeyebilir, o yüzden Emir sen birazcık bağır, tamam mı? Tamam da oğlum şey oğlum ses. Aa oğlum o değil de korsanlar çok gurur olur da. Aa bir dakika. Emir şimdilik buraya bir tane küçük bir bağırma yeri yapalım, tamam mı? Sonra korsanları alt ederiz. Evet arkadaşlar. Ejderha Adası tanıtım videosu böyle. Yani şu anlık tanıtım, sonradan böyle mikrofonum olursa olursa daha iyi şeyler yaparım. Oğlum o değil de ya. Bir de sakin modda değil. Emir bir ejderha, bir ejderha korsanları kulesi daha var. Evet bak şuraya bak. Oğlum Allah aşkına telefonum kasıyor. Neyse arkadaşlar ben şu ağaç buraya kim? Kim ki korsanlar bizi görmesin. E bu video kaç dakika olsun? beş dakika iyi mi? Daha iyi, daha yeniyiz de. Tamam. Bence de, bence de. Oğlum o değil de benim telefonum birazcık kasıyor ya. O yüzden kusura bakmayın. Aa evet olabilir, canlı yayın açabilirim. Emir'in sesi gelmiyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ya aşağıdan baksana, ben seni görebiliyorum mesela. Ben dur ne vuruyorsun? Tamam iyidir iyi. Tamam yap. Ya bu arada oğlum şöyle balta yapsana indirdiğim modda. Balta hani Mod var ya. Minecraft e, diğer. Hani böyle Minecraft diye. Ah Emir, burada koyun var.
Şeylerde koyunlar.
Oğlum dronlar seni öldürür, normal modlayız.
Burada ejderha
Aa evet oğlum bak bu benim, tamam mı? Hayır fırtına olan fırtına. Ölümcül nazar benim. Sen Bronco'ya evcilleştirirsin. Ay Emir burada. Oğlum bir dakika, burada fıçılar vardı. Emir. Emir ejderha kitabı. Ejderha kitabını buldum. Ben almadım ki, sen al. Yumurtaları al. Arbalet burada. Emir. Emir. Emir kum. Kum. Kum ejderhası yumurtası var. O senin olsun. Ben ölümcül nazarı alırım. Oo, onları bir daha vurma. Oğlum bunların sahibi böyleydi evet. Neyse daha ejderhalar. Emir şimdi şimdi sen birazcık kazma yap, tamam mı? E- Emir dur, vuruyorlar. Dur.
Tamam, öldürdüm ben bunları Ediz.
Ha, tamam o zaman sen şimdilik o zaman Emir şimdilik bu kadar olsun mu? Çünkü biz demir kazma yapalım, bu ejderhaları kurtaralım.
Tamam bence de.
Ay canımım.
Ediz bir saniye şimdi anahtarı sen mi aldın?
Bu arada bizim birazcık kız. Ha evet. Aa, aa Emir bir dakika, anahtarlarla bunları kurtaracağız.
Anahtar nerede? Sende mi?
Evet.
Versene onu bana. Ben açayım lütfen.
Tamam o şunu ben açıyorum.
Ama bu benim, tamam mı? Bu benim dedim, tamam mı?
Tamam ama sen oğlum hayır, ben sana şunu verecektim bak.
Ver. Hayır oğlum.
Fırtına kum kum ejderhası.
Hayır ya ben sevmiyorum. Ediz ver, bu benim.
Ha. Oğlum evcilleş. Evcilleş.
Ediz bu neyle evcilleşiyordu? Balıkla.
Hayır oğlum ben de oğlum ben kurtardım diye ben evcilleştirebiliyorum.
Ya Ediz ya.
Ya yok.
Bu benim de ama.
Tamam ben evcilleştirmiyorum o zaman.
O zaman ver anahtarı. Diğeri benim.
Lan dur. Emre hayır, bu yanlışlıkla ben evcilleştirdim galiba.
Hayır bana geldi isim etiketi.
Aa, aa isim verdim mi?
Minnoş.
Bakayım. Aa tamam. Bende eğer vardı galiba. Dur. Aa bir tane eğer var mı sende?
Bende var.
Tamam.
Bir tane var da bende şey. Ben
Tamam, anahtarı ver.
ne bende anahtar yok, sende anahtar.
Ya anahtarı ben sana verdim.
Hayır sende. Ha bendeymiş pardon.
Ben verdim ya.
Yalnız bu beni takip edecek değil mi?
E yani galiba evcilleştirdiğin için kurtardın ya.
Minnoş. Onu sen kurtardın değil mi? Ben kurtarmadım. Hemen şöyle açıyorum.
Ladır o benimdi. Emir! Şans kaderine güldü. Kader yüzüne güldü bir Gronkle.
Kahraman. Kahraman.
Dur bekle, o benimdi. Emir sen onu evcilleştirdin.
Tamam da bu bana geliyor nasıl edecek yani.
Ya çünkü sen çünkü anahtarla sen kurtarıyorsun Emir.
Kahraman geliyor. Hayır gönderdim. Al gel. Al. Yalnız bence bunları saklayabiliriz.
Tamam, mantıklı. Emir buradaki kurtarılmış. Bak şurada ben Emir, evet bu kurtarılmış. Emir biz bunu yanlışlıkla kurtarmışız. Tamam o zaman Minnoş da benim mi? Ama oğlum eğri yok. Bende yok valla. Emir o zaman sen diğer kaleye git. Aa evet olabilir. Emir bu yüzden bu kadar olsun mu? Çünkü benim canım az da. Tamam o zaman bugün video bu kadar olsun. Biz video dışında gelişelim. Hadi arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Bugün Ejderha Adası bu kadardı. Görüşürüz. Bir sonraki videoda. Bay bay. Bir dakika, videoyu nasıl kapatacağım?
Ediz bak.